Ben Ekrem Bey'le ve Sayın Fatih Altaylı'yla görüştüm. Devam eden soruşturmalarla alakalı olarak da bilgi aldım. Her ikisinin de sağlığının ve moralinin yerinde olduğunu ifade etmekten mutluyum. Özellikle Sayın Ekrem İmamoğlu işte süreçle alakalı bir takım kaygılarını ifade etti ve kamuoyunun da zaten malumu soruşturmanın bir siyasi soruşturma olduğunu ama başka yerlere evrilmeye çalışıldığını ifade ettiler. Biz o gelişmeleri de yakinen takip ediyoruz. Fatih Altaylı da son derece moralli, ne için tutuklu olduğunu biliyor. 2,5 dakikalık bir ses kaydından ya da görüntüden ötürü hala iddianamesinin tanzim edilmemiş olmasından kaynaklı olarak da bir takım huzursuzlukları var. Ama son derece iyi gördüm, son derece huzurlu gördüm. Bugünlerin geçeceğine inanıyorum. Haksız tutuklamalar, usulsüz soruşturmalar, hukuk dışı bir takım yargılamalar ve yargıya dışarıdan müdahalelerin yaşandığı bu sürecin Türkiye'ye herhangi bir şey kazandıracağı kanaatinde değilim. Öncelikle bu olumsuzlukların ortadan kaldırılması, haksızlık ve hukuksuzlukların da bertaraf edilmesinin gerekli olduğu hususuna vurgu yapmak istiyorum.